Merhaba arkadaşlar, yeni bir Muhabbet Vadisi kanalı videosuna da tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan sonra yeni bir serimiz olan, içerik serimiz olan kuşlarımızı tanıttığımız videolar sizlerle beraber olacak. Çünkü kanala, Muhabbet Kuş kanalına çok fazla içerik bulmak kolay değil. Sürekli de son durum son durum diye hayvanların her gün tek tek göstermek de çok mantıklı bana gelmiyor. Daha güzel ve daha yenilik, içerik, yenilikli içerikler bulmak çalışıyorum. Bu konuda da böyle bir şey düşündüm. Kuşları tanıtalım. Zaten çok az kuşumuz var. Hani bir hobi üretimhanesi. Hobi üretimhanesinde bir kuşumuzu güzelce bir tanıtalım. Hepsini tek tek tanınsın, bilinsin. Ben bu videolarda mesela Fatma'ya bakıyorum dediğimde Fatma'ya baktım arkadaşlar bilsin diye istediğim güzel bir video ile sizlerle beraber olacağız. Öncelikle şöyle bir Fatma'yı gösterelim size. Şu an yavruları var. Çok dışarı çıkmayı sevmiyor. Aynen. Şu an Fatma'mız bu arkadaşlar. Şu mavi kuşumuz Fatma. Şimdi Fatma bana geldiğinde yavruydu. Ben Fatma'yı yavruyken satın aldım. Ee, sahiplendiğim bir kuşuydu. Fatma'nın arkadaşlar büyük bir problem vardı. Arkadaşlar Fatma hiçbir erkek kuşla eşleşmiyordu. Yaklaşık bir sene, bir buçuk sene kadar bu olay böyle sürdü. Yani ilk aldığımdan sonra Fatma hiçbir şekilde bir eşleşme gerçekleşmedi. Dişi kuşların üstünde erkekler gibi kur yapıp üstlerine bin, bin, binme gibi, ayak atma gibi huyları vardı. Dişi kuşlara bu şekilde hareketler yapıyordu. Sonra bir erkek, birkaç erkek kuşu denedik. Bu aynı şekilde çapkın dahi olmak, çapkın ve çakır da olmak üzere bunların arasında. Bunlara da ayak atma gibi huyları sahipti ve bunlara da onu yapıyordu. Pamukla, şimdi pamuk demişim, dayıyla, hani şöyle dayıyı göstereyim. Dayıyla ilk attığımda eşe çok anlaşamamışlardı. İkinci bir eşe atma sonradan gerçekleştirmemiştim ben de. Hani bir daha dayıyla denememiştim. Dayı çünkü kalıplı bir kuş olduğu için Fatma'ya baskın geliyordu. Fakat Fat-, Fatma'ya çiftleşmiyordu o da. Sonra biz dayıyla biliyorsunuz, e, prensesi, prenses demişim, Pamuğu çiftleştirmiştik arkadaşlar. Pamuk da şuradaki mavi kuşumuz, hemen şu folluktaki anne, anne kuşumuz. Pamuk'la beraber ikisini çiftleştirdikten sonra Pamuk bir rahatsızlık geçirmişti arkadaşlar. Pamuk rahatsızlık geçirince de biz onları ayırmak zorunda kalmıştık. Yumurtalar da boştu zaten. Ondan sonra biz direkt Fatma'yı bunların yanına eşi, bunun yanına eşe attık. Yani Halo'nun yanına eşe attık arkadaşlar. Halo'nun yanına biz Fatma'yı eşe atınca ikisinde bir iyi bir anlaşma oldu ve çiftleşme gerçekleşti. Fakat e, biz üç yumurta dolu yumurtayı alıp burada Nergis'e baktırmıştık. Nergis'e baktırdık. Fatma da bu süre zarfındayken bir yumurta sıkıştırma vakası gerçekleştirdi. Bu yumurta sıkıştırma vakası gerçekleştirdiği için de biz, biz Fatma'ya bakamadık. Hani Fatma'ya bakamadık diye biz Fatma'ya baktık. Fatma yumurtalara bakamadı. Yatmadı yumurtalara. Biz de yumurtaları hava sıcak olduğu için kurtarabildik. üç yavrumuzu kurtardık. üç yavrumuzu şu an sahiplendirdik zaten. Ki onlardan bir soy ayıramadık.
Zaten yavrular da klasik mavi gelmişlerdi arkadaşlar. Şimdi ise Fatma'mız artık bu, bu erkekte bir deneme yaptık. Halo dayıya benziyor diye. Bu erkekte bir eşleşme gerçekleşti. Yani demek ki bu rengi, bu, bu tipi beğeniyor. Hani bu mutasyon mavi kuşlarımızı beğeniyor bizim Fatma'mız. <sighs> Arkadaşlar besleme tuttuk, kusura bakmayın. İşte bu erkeğimizi beğeniyor. Siz de inşallah uyumuyorsunuzdur. Böyle hikaye gibi oldu. Böyle sabit bir kamera tutuyorum. Sağa sola şöyle geçiyorum ama o şekilde böyle bir durum oldu. Sonra bu erkeğimiz çiftleşti. İlk yumurta, ilk kuluçkalarında full boş yumurta geldi. O da erkeğimizin gençliğinden kaynaklı. Şu an erkeğimiz, paşamız bayağı kocaman güzel bir yakışıklı bir erkek oldu ve şu anda tamı tamına yanlış saymıyorsak şöyle beş tane, baksanıza şunlara arkadaşlar, bıcır bıcır beş tane yavrumuz var. Bunlardan inşallah şu üç yumurtamızı bak ayırmış zaten onları da kenara. İnşallah onlar da gelecekler. Şu an yumurtanın renkleri hala çok güzel. Şöyle görüyorsunuz, bir morarma yok yumurtalarda. Büyük ihtimal buradan üç yavrumuzu sekiz yavru bakmış olacaklar. Ve sekiz yavru eğer olursa benim üretimhanede başladığımdan beri en fazla yavru aldığım çift bunların ikisi olacak arkadaşlar. Geçen kuluçkada sekiz yumurtlama gerçekleşmişti. Bu kuluçkada sekiz yumurtlama gerçekleşti. Ve ben bu durumdan çok fazla memnunum tabii ki de. Böyle bir durum olduğu için. Ve Fatma'nın da ayrı bir memnunum. Zaten Fatma anne oldu diye güzel de bir video çekmiştik. Sizlere belli etmiştik. Böylece Fatma bizim üretimhanemizde başarıya ulaştı. İnşallah bu yavruların hepsinin otuz günlük olduğunu, yavruları salmaya aldık videolarında oynamalarını gördüğünüz güzel zamanlar geçireceğiz. Yaklaşık yirmi gün içinde de bunun yavrularını yavaş yavaş salmaya ayırmaya başlayacağız. Ve üretimhanede bayağı da fazla yavrulama gerçekleşecek. Çünkü iki gün içinde Nergis'in yumurta yavruları çıkmaya başlayacak. Memati'nin yavruları çıkmaya başladı. Zaten bundan sonra direkt Memati'nin hikayesi diye güzel bir video gelecek. Onu da çekeceğim. Videolar biraz kısa olacak arkadaşlar çünkü video biriktirmeye çok vaktim yok ve zamanım yok. Hani video çekmeye der şey derken, video biriktirmeye derken hani bunları çok uzun tutmaya alem yok. Hani size abartı da abartı uzun uzun anlattığım bir video olmasına gerek yok. Böyle hikayeleri anlattığım beş veya altı dakikalık güzel videolar olsun. Sıkılmayın, tamamını izleyebilin de bu şekilde gelecek. Evet, gördüğünüz gibi Fatma'nın hikayesi bu şekildeydi. Şöyle son bir üretimhaneyi gözden gezdirelim. Siz de orada kanala abone olup like atarsanız teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.